Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle, daha doğrusu bu gece sizlerle onda yalnızca bir tutku muyum? Yoksa aşk da var mı? Bir geleceğimiz olabilir mi? Açılımı gerçekleştirmek istedim. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur. Umarım size iyi gelen sorularınızın cevaplarını bulabileceğiniz bir açılım olur. Ben hep söylüyorum, sizler benim kıymetlimsiniz. Ben her birinizin kendi değerinizi bilmesini istiyorum. Ne kadar özel olduğunuzu, tek olduğunuzu, her can gibi bunların idrakında olmanızı ve sağlıklı ilişkiler kurmanızı istiyorum. Her biriniz benim kıymetlimsiniz ve lütfen siz de hayatın merkezine kendinizi alın. Bağımlılık geliştirmeden, güzel duygularla, sağlıklı duygularla, sizin kıymetinizi bilen, o alma verme dengesini sağlayabilecek insanlarla hayatınız bir olsun, yollarınız böyle insanlarla kesişsin. Sizi köklerinizle görebilen, çiçeklerinizi kopartmadan sizi sevebilen insanlar olsun hayatınızda. Şimdi destelerimizi hazırlamaya başlayalım bakalım.
Evet arkadaşlar, destelerimiz hazır. Birinci destemiz ve ikinci destemiz. İkinci destemizi şöyle kenara ayırıyorum. İlk destemizle başlıyoruz. Burada arkadaşlar sadece tutku yok. Aynı zamanda ruh eşliliği de var. Aklınızdaki insanın korkuları var. Size yeterli hissetmiyor kendisini. Çünkü siz ona göre çok çok üst seviyedesiniz. Size karşı tutkusu evet var. Ancak bunu dile getirebilecek potansiyele sahip değil. Sürekli bir maske takıyor ve sürekli çatışma içerisinde kendi içinde. Burada kartlar diyor ki sen sadece kendini tutkudan ibaret görme. Biraz zaman tanı kendine. Biraz kendini dinle. Bırak o ne sorunu varsa halletsin. Kendini yenilesin ve karşına öyle çıksın. Kendisini yeterli hissetmesi gerekiyor. Çünkü siz onun için çok özelsiniz.
O maskesini indirebilecek tek kişi sizsiniz. Hatta bugünlerde sizinle iletişim kurup o maskeyi indirmeyi bile düşünüyor. Korkularından, çekincelerinden bahsetmek istiyor. Bir gelecek olabilir mi? Şu an için değil. Şu an için kartlar bir gelecek öngörmüyor ama bu bir gelecek vaat etmediği anlamına gelmez. Aklınızdaki insanın sorunlarını aşıp karşınıza yeterli düzeyde geldiği zaman size göstereceği ilgi, size vereceği değerle siz zaten onun ruh eşi olduğunu bileceksiniz ve ona göre zaten geleceğe beraber güvenle bakabilirsiniz. Tek sıkıntı onun bu adımı atmasında. Bu biraz platonik bir ilişki gibi. Daha henüz adı konmamış. Henüz tam bir beraberlik söz konusu olmamış. Bu da aklınızdaki insanın gelgitlerinden kaynaklı bir durum gibi geldi bana. Benim kartlardan aldığım enerjiye göre sanki bu ilişkinin geleceği Temmuz ayında netlik kazanacak. Temmuz ayından önce bir takım görüşmeler var ve o görüşmelerle siz kendi değerinizi daha çok bileceksiniz. Daha çok kendinizi anlayacaksınız. Bu insan sizin özgüveninizi çok arttırmanıza yardımcı olacak. Öyle söyleyebilirim. Kartlara sorduğumuz soru, bu aşk yalnızca tutkudan mı ibaret sorusuydu. Hayır, bu çok dengeli bir ruh eşliliği. Aklınızdaki insan bunun bilincinde ama siz bir tık daha ondan üstü olduğunuz için maddi ve manevi olarak bu da onu korkutuyor. Tutkusu çok fazla olsa da sizin yanınıza yaklaşabilecek cesareti kendisinde bulamıyor. Sizi ulaşılmaz görüyor. Bugünlerde sizinle yapacağı bir görüşmede bunu üstü kapalı da olsa dile getirecek ve siz biraz daha onu anlamaya başlayacaksınız. Temmuz ayı içerisinde de bu ilişki daha bir sağlam temeller üzerine oturup daha güvenli hale gelecek gibi duruyor. Ama bir tıkanıklık var. Ben şu an konuşmakta bile güçlük çekiyorum. Her iki enerjide de bir tıkanıklık söz konusu. Siz sanki biraz enerjinizi kesmişsiniz ve umutsuz hale gelmişsiniz gibi geldi bana ama umutsuz olmayın. Enerjinizi kesmenizde herhangi bir sorun yok. O zaten bu yokluk bilinci içerisinde size bir hafta içerisinde bir dönüş sağlayacak. Çünkü sizin enerjinizi hissedemiyor ve o enerjiyi hissetmeye de çok fazla ihtiyacı var.
Gelelim ikinci destemize. Bakalım ikinci destemiz bize neler söyleyecek. Burada bitmiş bir ilişki arkadaşlar, çok enteresan bir şekilde burada da bir ruh eşliliği söz konusu ve kesinlikle sadece tutkudan ibaret değil, hatta aşırı derecede bir özlem söz konusu var. Size kendisini affettirmek isteyen bir insan var benim karşımda ve bütün dileği artık siz olmuşsunuz. Sizi kaybetme korkusu onu iyice sarsmış. Sizinle bir bütün olmak, sizden yeniden bir şans istemek için kapınıza gelecek. Bu sıralar depresyonda, uyku uyuyamıyor, hayallerinde, rüyalarında siz varsınız. Yeniden başlamak istiyor bu ilişkiye ve siz ona bu şansı da vereceksiniz çünkü karşılıklı muazzam bir aşk var. Bu ilişkide bir gelecek var mı? Evet, bu ilişkide bir gelecek var arkadaşlar. Hatta Eylül ayında öyle bir ciddiyete varacak ki işler, sanki bir üst seviyeye atlayacaksınız direkt. Evliliğe doğru gidebilecek potansiyeli var bu ilişkinin. Resmen tüylerim diken diken oldu. O kadar mı güzel gelir kartlar? İlişkinin bitme nedeni de sizi çok kırmış olması. Yaptığı hataların da hep farkında. Duygularını gizlemiş, söylememiş, ketum davranmış. Sürekli bir çatışma içine girmiş. Artık bunların hiçbirisini yapmak istemiyor. Sizi kaybettiğini anlamış. Sizinle bir bütün olmak için elinden gelen çabayı da gösterecek. Bundan emin olabilirsiniz. Dört gün dört hafta içerisinde de kapınıza geleceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Kapınıza gelecek ve sizden kesinlikle af dileyecek bu kişi. Sadece tutkudan ibaret değil. Kesinlikle değil. Lütfen siz de tutkudan ibaret olmadığına inanın, olur mu? Kendi değerinizi sakın düşürmeyin. Ben bunu yapmanızı istemiyorum. Hem evrenden mesajlarımıza bakalım hem de şaman ruhundan bakalım ne yapmalıyız.
Karmik ilişkilerinden vazgeç ve sevgiyle uğurla. Bekleme modundan çık. Zaaflarını kabullen. Önce kendine değer ver. Bırak insanlar seni olduğun halinle sevsin. Alma verme dengesini bozma. Gün doğumuyla uyan ve yaşadığın her zorluğun üstesinden geleceğini unutma. Şaha kalk ve harekete geç. Hayatı paylaşmayı öğrenmen için geldim. Sana cömertliğin kapılarını açtım. Sevgini ve varlığını sunmaktan korkma. Sana kararlılık ve istikrar sunmak için gönderildim. Kararsızlıklarını bir kenara bırakırsan sana başarı ve güç vaat ediyorum. Arkadaşlar çok güzel çıkmadı mı sizce de? Her iki destede de çok güzel mesajlarımız vardı. Her iki deste de harika çıktı. Evren bize çok güzel öğretilerde bulundu. Şaman ruhu çok güzel fısıldadı kulaklarımıza. Ben şu an kendimi çok huzurlu hissediyorum. İçimde bir coşku var, bir huzur var. Sanki böyle her biriniz o bütün mucizeleri yaşayacakmışsınız gibi hissediyorum. Ve yaşamanızı çok istiyorum. Belki de bu hissiyatım bundandır. Hep söylüyorum ya sizler benim kıymetlimsiniz diye. Mucize kapıları hep size açık olsun, olur mu? Ben hepinizi sevgiyle uğurluyorum. Lütfen siz de kendinizden şefkati ve sevgiyi esirgemeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.